Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün lezzetine doyamadığımız İskender tarifimizin bugün dönerini yapacağım inşallah. Bunun için e, İskender'in aynısı kıymayı hazırladım. Ekstradan içine iç yağı doğradım. Onu koydum. Onun için böyle beyaz benek benek oldu. Ve böyle hazırlamış olduğum kıymam. Bakalım bugün böyle deneyeceğiz. Dönerlerimiz pişti. Şöyle. Şimdi bunu açalım. Dönerlerimiz güzel pişmiş. Normal e, İskender e, kıymasını hazırladığım gibi hazırladım. Ekstradan içine iç yağ koydum yüz gram kadar. Biraz daha güzel lezzetlensin diye. Bugün de döner yapacağız. Lezzetini çok beğendik biz. Haftada bir iki defa yapıyoruz. Bıçakla keselim onu. Dönerlerimizi şöyle keselim. Güzel pişmiş. Dönerimizi tabağımıza alalım. Tabağımı da ısıttım soğumasın hemen diye. Dönerimizi hazırlıyoruz. Bu e, yoğurdun içine sarımsaklı sarımsak koydum. Nane, tuz. İçine ne koyalım şimdi dönerlerimizde?
Bol bol koyalım. Böyle şimdi soğan koyalım. Domates koyalım. Turşumuzdan ve biraz da marulumuzdan. Çok güzel görünüyor. Yiyenlere afiyet olsun.